Merhaba arkadaşlar, İncihane YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bunun devamında seramik çekimi var. Bursa'da oturan sevgili arkadaşlar, bunu ben Melekler Peyzaj'dan aldım. Bursa Özlüce'de lütfen hafta sonları gidip AVM'leri gezmeyin, gidin böyle çiçekçileri gezin. Bakın ne kadar güzel bir güzellik. İnanılmaz güzel. İsmini tam hatırlamıyorum ama çok yabancı bir ismi vardı bu güzelliğin. Gidip oradan alabilirsiniz. Fiyatları çok uygun, çok güzel, güler yüzlü kızları var orada çalışanlar. Şu bahçe külünü 15 TL'ye aldım ben arkadaşlar. Orada fiyat söylemiyorlar ama çok uygun. İnanılmaz derecede uygun fiyatları. Şu da gayet makul fiyatlarda. Şunu bilginiz olması açısından söyledim. Yani bir dahaki sefere gittiğimde çok güzel kamelya var. Bahçe külü 15 TL olduğu için bir tane daha alıp böyle kocaman bir saksı yapmak istiyorum. Şu güzelliğe bakın sevgili dostlar. Orada çalışan Çiçek Hanım kızımız, ziraat mühendisi Beyza kızımız var. Beyza'la daha önce tanışmıştık. O da peyzaj mühendisi. Bana doğum günü olduğu için 12 Aralık bana çok güzel bir çiçek diktiler. Kendi elleriyle süslediler. Birçok daha önceki çekimimde birçok şeyim, takipçim gitmiş oraya, beni takip edenler gitmiş, çiçekleri de alışveriş yapmışlar, demişler böyle böyle bir kanaldan geldik. Onlar da mutlu olmuş, ben de mutlu oldum. Hatta ben orada bayağı fiyat konusunu söylerim diye söyledim mi söylemedim mi tam hatırlamıyorum. İki tane videosunu silmiştim. Kız bayağı beni şeyde bırakmıştı Beyza hanım kızımız. Hani abla fiyat söylemesen mi, iş yeri sahibi kızar mı bana diye. Hatta iki videomu yayınlamadan sildim. Beni de hani böyle huzursuz ettiği için, hani sıkıntı yaşar mı çalıştığı yerde diye. O yüzden hani o şeyi alamadım, kendisi tedirgin olduğu için. Ama bu sefer gayet her şey güzeldi. Bana kocaman 100 TL'lik bir çiçek hediye ettiler. Böyle sevgili dostlar. Çiçeğim de videonun sonunda izlersiniz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bursa'da oturan arkadaşlar, fiyatlar çok uygun. Lütfen gidip gezin. Mudanya yolunda da çok güzel seralar var. Oraları gezin.
Yani uygunlar, çok uygunlar. Toplamda bir 50 TL'lik kendinize çiçek alsanız ne kadar mutlu olacaksınız. Bu da benim yaşlı asırlık böyle şeyim, dikenler tacım. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Videonun devamında lütfen sera çekimini izleyin. Oradaki çiçek kızımızla Beyza kızımızı muhakkak izleyin. Çok güler yüzlüler, çok cana yakınlar, çok böyle yardımseverler. Bayıldım o kızlara, bayıldım. Benim de kızım olduğu için, 3 tane kızım olduğu için kızlar bana çok sevimli geliyor. Hiç kıyamıyorum ben onlara. Her gördüğüm kızı kendi kızımmış gibi hissediyorum. O yüzden yani kızçeler kıymetli, kim olursa olsun. Evet arkadaşlar, sizi hemen peyzaj çekimine aktarıyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Arkadaşlar limon çiçekleri kokuları içinde güzel bir çekim oldu. Burada gerçekten bir tane çiçek var. Ziraat mühendisiydi değil mi?
Evet.
Heh. Sen?
Ben peyzaj mimarıyım.
Heh. Bu güzel kızları da buldum. Böyle sohbet eşliğinde. Değil mi? Doğum günüm olduğu için bana çiçek dikiyorlar. <laughs> Ay çok teşekkür ederim.
Doğdum çiçeklerden. İnci ablacığım.
Ben de size çeyizlik bir şeyler getiririm bir daha geldiğimde. <laughs> Şimdiki kızlar okuduğu için evlenmiyor arkadaşlar. Bunlar da evlenmeyi düşünmüyorlarmış. Benim Esra gibi. <laughs> Ziraat mühendisiyle peyzaj mimarının elinden bana doğum günü hediyesi. Çok mutluyum. <laughs> Allah razı olsun sizden. Teşekkür ederim.
Size şans, mutluluk getirsin. Çiçeklerin enerjisi vardır derler.
İnşallah. İnşallah. Hepimize inşallah. Tamam, üzerine biraz ben onun şey koyarım.
Taş koyacağım abla üstüne bir tane daha.
Koyacaksın mı? İyi, hadi bakalım o zaman. Bir tane de delikanlı vardı burada, gitti mi o?
Evet tabii.
Ha. Şöyle. Bakın sevgili dostlar, doğum günü hediye.
İyi hadi, çok teşekkür ederim. Ellerim dert görmesin.
Şans getirsin ablacığım.
Çok sağ ol. Teşekkürler.
Şöyle koydum.
Böyle çiçekler sayesinde güzel güzel dostluklar ediniyoruz.
Ben size bir de tavşan koyayım mı?
Aa, oh, oh, oh.
Yanına obje.
Teşekkür ederim. Vallahi şımartmayın beni. Bir daha buradan ayrılmam. <laughs> Orada da bir tane ayva sallanıyor. Bak onu da gidip çekeceğim şimdi. Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
İyi hadi sağ olun. Hayattan ümidinizi kesmeyin. Kurumuş dallar arasında böyle ne güzel bir ayva vermiş. Böyle akşama ettik bugün de. Evet, yol üstü olduğu için gelen giden bitmiyor hiç. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. Bu çiçekler gibi rengarenk. Hayat dolu. Şu limonun kokusuna bayıldım. Bundan bir daha geldiğimde eşime hediye alacağım. Böyle sevgili dostlar, bakın hediyeme de orada duruyor. Çok sağ olsunlar. Çok güzel sukulentler aldım. İçinde özel türler de var. Onları da aldığım fiyattan satışa koyacağım. İsteyen, arzu eden benimle iletişime geçebilir. Bu da ne ki böyle? Allah Allah. Sıklamenler. Çuhalar.
Artık ev dekorasyonu, giyimi, süsü bıraktık. Şeyin lafı beni çok şey yaptı. Pazardan ben de çok yutkuna yutkuna gittiğim zamanlarım oldu arkadaşlar. Bugün ekmek yemem, şu çiçeği alırım dedi. Bahçemden haberler. İsmini şimdi aklıma gelse de söylesem. Mualla Hanım aynı, ben de öyle işte. Ne yapayım, bir hafta pazara çıkmayıverim. Öyle çiçeklerimle mutlu olurum evde. Şunun güzelliğine bak. Şu da ne kadar güzel renk almış böyle. Ben de bir hafta pazara çıkmayıverim. Aklımda kalacağıma yanımda dursun. Akuba bitkisi. Selvilerin güzelliği, ihtişamı. Ne kadar güzel. Ya Rabbi. Ya Rabbi, bunları nasıl yarattın? Nasıl yarattın bunları tek tek? Biz çekmekle, almakla bitiremiyoruz. Orada pembe kamelya var arkadaşlar. Onu almayı düşünüyorum. Bu da bak böyle pembe pembe çiçekli. Bursa'daki arkadaşlar gelin gezin buraları. Buralarda kalan giden çok güzel şeyler var. Bakın mercan çiçeği isteyenler. Gelip fiyatları sorun. Bana burada fiyat bilgisi söylettirmiyorlar. Ben gene imkanlar ölçüsünde göstermeye çalışıyorum. Siz gelin gezin. AVM'lerde gezeceğinize gelin böyle peyzajlarda gezin. Hem gönlünüz gözünüz açılsın. Hem böyle açık havada bol oksijenle.